Merhaba ShiftDelete.Net izleyicileri, SDN Teknosa Magazin'in 73. sayısıyla karşınızdayız. Bu sayımızda da sizleri birçok farklı konu ve inceleme bekliyor. Gelin şimdi bu sayımızda neler var hep beraber bakalım. 73. sayımızda kapak konumuz artık hayatımızın her noktasında daha hızlı ve daha verimli olarak karşımıza çıkacak olan Android. Cep telefonlarından akıllı saatlere kadar birçok geniş alana yayılan Android'in geleceğini bu sayımızda sizler için değerlendiriyoruz. Bunun yanında 10 soruda yeni kablosuz iletişim teknolojisi 802.11 AC'nin hayatımızda neleri değiştireceğini ele alıyoruz. Bu sayımızdaki inceleme ürünlerimiz LG'nin uzun süredir beklenen akıllı telefonu G3, Asus'un 15,6 inçlik metal tasarımlı dizüstü bilgisayarı S55 1LB, Harman Kardon AVR 151 ve JBL Cinema 510'dan oluşan ev sineması ses sistemi ve Samsung'un 40 inçlik akıllı televizyonu UE40 H6470 olarak sıralanıyor. Bunun yanında yakın zamanda raflarda yerini alan Murdered Soul Suspect oyununu da sizler için değerlendirdik. Ayrıca vizyondaki filmlerle iPad ve iPhone uygulamaları da bu sayımızda sizlerle. SDN Teknosa Magazini ücretsiz olarak Google Play ve Apple App Store üzerinden tabletlerinize ve cep telefonlarınıza indirebilirsiniz.